Numaralanmış cümlelerin türüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle birden çok yargılı bir eylem cümlesidir. Birden çok yargılı cümle tek yüklemi olan ama içinde yargı bildiren eylemsi gibi bir sözcüğün bulunduğu cümledir. Burada iddia ediyor değilim yüklem. Evet, tek yüklemi var ama bakın burada olmak fiiline dik eki gelmiş. Burada bir fiilimsi vardır. Dolayısıyla birden çok yargılı bir eylem cümlesidir. Doğru. İkinci cümle bağlı cümledir. Bağlı cümle en az iki cümlenin bağlaçla bağlandığı cümledir. Elbette değer bize insana ilişkindir ya da en azından insana bağlıdır. Burada bağlaçla iki cümle birleşmiş. Doğru. Dördüncü cümle birden çok yüklemli fiil cümlesidir. Birden çok yüklemi olan sıralı cümledir. En az iki cümlenin virgül veya noktalı virgülle sıralandığı cümlelerdir arkadaşlar. Bakın, insan sadece istediğini yapan biri olmaktan çıkarır. Bakın virgülle ayrılmış. İnsanı vicdanının sesini dinleyebilmesi yoluyla içten ve ergin birisi yapar. Bu da doğrudur. Üçüncü cümle birden çok yüklemli cümledir demiş. Bu yüzden bu yanlıştır. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.